Geldiniz. Pekmezli lokum tarifi vereceğim. Şimdi tarifi veriyorum. Bir çay bardağı, yarım çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı şeker, bir bardak pekmez. Şu pekmezi de şöyle yapayım. iki su bardağı su. Bir kase ceviz. Bunları bir iyice karıştırıyoruz. Karıştıktan sonra çok güzel oluyor lokum. Çayın yanında, kahvenin yanında çok güzel. Besleyici, güzel. Şimdi ocakta tam böyle yani iyice karıştıra karıştıra normal şeyine dönene çek böyle. O zaten kendini belli ediyor, çekiyor iyice. O kadar güzel oluyor ki. yirmi yirmi beş dakika şöyle kaynatacağız. Bakın. Bakın böyle oldu. İyice karıştıra karıştıra lokum gibi olacak şimdi işte. İyice karış, kısık ayarda cevizli lokum. Çok da güzel oluyor. Dibine tutmadan çok karıştıracaksınız. İlk sıcağı çıktı. Sıcağı çıktıktan sonra tepsimize döküyoruz. Bunu da böyle yayacağız. Tepsiyi yağlamadan olmaz. Şey, sulayacağız iyice suyunu. Bir saatte dolapta bekleyecek bu. Bir saat dolapta bekledikten sonra o zaman çıkartacağız. Lokumumuz hazır olacak. Soğudu, yani yirmi dakika soğudu. Soğuduktan sonra Hindistan cevizini dökeceğim. Oradan da buzdolabına bırakacağım. Bir saat buzdolabında dinlenecek. Zaten dinlendikten sonra da göstereceğim.
Şu anda buzdolabına bırakacağım. Tamam. Bunu buzluktan çıkarttım. Şimdi bunu tersine ters yapacağım. İnşallah yapabiliriz. Hmm. Şu anda pestilimiz. Tamam. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şu anda kestik. Bakın ne kadar güzel. Ne kadar besleyici. Çocuklar mesela çok sever bunu. Pekmez yemeyen çocuklar için çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, kanalımı beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar canlar.